Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar şimdi bu bölümde e, Kaçak T V'den aldığımız bir habere göre, yani geçen bir video paylaşmış. O videosundan aldığımız habere göre diyeyim daha doğrusu, e, yeni güncelleme ile ilgili bilgiler vermiş, e, bir yerlerden öğrenmiş. Tam nereden öğrendi ben de bilmiyorum ama iyi bir kaynaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şöyle sileceğimi de açayım abi. Karlı hava açtım bu sefer.
Sağa dönün.
Ee, neyse, e, yeni güncelleme hakkında bilgiler vermiş işte. Biz de onu hani bir kendi kanalımızda da bir değerlendirelim.
Düz devam.
<clears throat> Beraber tartışalım dedim. Yorumlarda beraber görüşelim dedim. Şimdi arkadaşlar sayayım. Bir arkadaşlar, D L C'nin açılması, hani ilk başta girişte, şimdi şuraya bir yere bir fotoğrafını atarım arkadaşlar. D L C bölümünün açılması. Şimdi bu paralı mı olacak, parasız mı olacak? Hani ücretli mi ücretsiz mi belli değil. Bir de nasıl olacak, hani mesela Euro Truck Simulator ikideki gibi ee, şey mi olacak, hani e, böyle harita, map D L C'leri, araç D L C'leri, o tarz bir şey mi olacak, yoksa daha farklı bir sistem mi geliştirecekler? Ondan emin değiliz. Sonra iki, trafiğin yapay zekasının komple değişmesi sıfırdan. Evet, üçüncüsü ise arkadaşlar grafik, e, grafiklerin detaylı e, düzenlenmesi gibi bir güncelleme gelecekmiş. O da çok güzel bir güncelleme bizim için. Şimdi şöyle ki abi, mesela görüyorsunuz yollar falan zor zar görüyorsunuz, ilerileyen, ileriyi zor görüyoruz. Grafikleri kötü. Ha yine yine fena değil iş tasarım araçlarım falan ama hani bir tık daha iyi olabilir. Hani onlar falan iyileştirme ol gibisinden bir şey olacakmış. Böyle bir duyum almış. Biz de ondan duyduk arkadaşlar, sizlere bildirmek istedim. Ne olacak ne olmayacak belli değil. Öyle bir duyum aldık. Şimdi bunu bir yorumlayalım arkadaşlar. Kendi dilimizin döndüğünce. Yorumlarda güzelce bir konuşalım. Nasıl olacak sizce? Onları da bana söyleyin arkadaşlar. Hep beraber bir tartışalım bu meseleyi.
Şimdi mesela bir de abi neymiş D L C. Yani bu benim tahminimce ücretli olacak bir kere. Hani D L C demek abi paket. Yani adam sana oyun içerisinde bir şeyler satacak. Senin hoşuna giden bir şeyleri satacak. Böyle para kazanıyor yani. Oyun sistemi. Bence D L C ücretli olur diye tahmin ediyorum. Yani. Bir de şey var tabi. Mesela harita D L C'si atıyorum. Euro Truck'taki gibi, E T S'deki gibi mesela zorlu yollar haritası. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Böyle bir şey yapacak. E bu mesela atıyorum on lira, yirmi lira. İnşallah böyle uygun fiyatlar koyar. beş lira, on lira neyse de. Çok fiyat koyarsa o da bize koyar. Oğlum tekerim patladı. Niye araba sağa sola çekiyor ya? Allah Allah. <clears throat> Sanki sola çekiyormuş gibi hissettim bir an. Allah Allah Allah. Önümdeki araba gitti. Evet. ikinci güncellememiz neydi abi? Ha, kayıyormuş tekerlek ondan. Karlı havada. Arkadaşlar ikinci güncellememiz trafiğin yapay zekasının komple değişmesiydi. Şimdi bu şunu şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi burada mesela sinyal vererek e, dört yol, dört yollu bir şerit sinyal vererek sağa sola döndüğünüz zaman burada sizi kimse takmıyordu trafikte. Ama şimdi mesela o şey olduğu zaman e, yeni bir yapay zeka gelirse eğer, güzel bir şey gelirse mesela E T S'deki gibi sinyal vererek bir yere döndüğünüzde e, soldan gelen veya sağdan gelen kişiler sizi bekleyecek. Büyük ihtimal öyle bir şey olur. Güzel bir yapay zeka getirirler inşallah. Aynı bilgisayar oyunlarındaki gibi. Çok güzel olur yani. Abi mesela şöyle bir görüntü göremezsiniz lan. Sol şeritte üç tane araç var. Görüyor musunuz şu anda? Ben nereden gideceğim? Ya böyle sollayacağım. Yani böyle bir görüntü zor görürsünüz. Eğer güzel bir yapay zeka gelirse. Abi solladıktan sonra sağa geçecek. Mesela şu önümdeki araç solladı, sağa geçmesi lazım. Değil mi? Mesela geçmiyor.
Yani sıkıntı. Bu araç soldan niye gidiyor? Tamam, kendi şeridinde ama sağa geçmesi lazım. Hani yapay zeka bu şekilde olması lazım. Muhtemelen böyle ufak tefek hataları giderecek şekilde bir yapay zeka getireceklerini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu benim yorumladığım konular hakkında. Onlara da bir yorum yapın. Hep beraber aşağıda tartışalım yani. Ee, üçüncüsü abi neydi? Ee, grafikler ha. Grafiklerin ee, detaylı bir şekilde şey olması, ayarlanma seçeneklerinin gelmesi. Olay bu. Trafikten bu arada arada arabalar kayboluyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Grafiklerin ayarlanabilmesi detaylı bir şekilde. Şimdi bu ne demek? Abi mesela ağaçların ayarları, yani ağaçların nasıl bitki örtüsünün gözükme ayarları. Yoğun mu işte şey mi?
Sağdan çıkın.
Sağa dönecekmişiz lan, az kalsın kaçırıyordum ha. Hiç kaçıramazmışım, küt diye girermişiz. Mesela bitki örtüsünün e, görüntüsünün netliği, ona kısabiliyorsun, çoğaltabiliyorsun, ne bileyim ileriyi görme şeyinin onu kısabiliyorsun mesela, azaltabiliyorsun. Ana bir dakika. Baya baya burada geziyorlar ya. Bak bu da ayrı bir yapay zeka işte. Ezmeyek de hayvanı. Çok iyi değil mi? Grafiklerde mesela ultra'da olsa bazı şeyleri kısabiliyorsunuz veya çoğaltabiliyorsunuz. Yani umarım araç içlerine falan böyle biraz daha bir şey gelir. Ee, araç içine dışına abi biraz daha güncelleme, güzelleştirme, iyileştirme gelir diye tahmin ediyorum. Belki de hiç iyileştirme gelmeyecek, hani aksine sadece detaylandıracaklar. Aynı görüntü sadece. Ama mesela ben bunu böyle oynarken bitki örtüsünün daha kötü olmasını istiyorum gibisinden. Mesela böyle bir şey gelecek, gelebilir arkadaşlar. Of, traktör iyiymiş hacı baba. Yani bu tarz seçenekler olacak güncellemeler de arkadaşlar. Kaçak T V'den aldığımız bilgilere göre. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Bir görüşlerinizi bildirin abi. Hep beraber yorumlarda tartışalım, konuşalım. Bütün yorumlara cevap veririm ben. Aşağıya yazabilirsiniz arkadaşlar. Güncelleme haberimiz bu şekilde, bu kadardı. Arkadaşlar olay bu.
Bu arada ne kadar yolumuz kalmış abi? Oo, yirmi kilometre. Pardon. Allah. Arkadaşlar ne oldu? Allah. Kötü kaza yaptım abi. Oğlum görmüyor musun be? Kaza yapmışız da hala geliyorsun şey yapıyorsun ya. Allah Allah. Keyfimizden mi geri geri gidiyoruz? Biraz geriye attı. İyi oldu, tıkanmıştık artık yani. yirmi kilometre yazıyordu. Sonra yirmi bir oldu. yirmi iki kilometre oldu. Lan ne oluyor dedim kilometreye bakarken. Ondan sonra bir kaza yaptık. Kilometre düşmüyordu, artıyordu aksine. Şaşırdım abi. La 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 nasıl kaydı? Allah Allah. Bazen enteresan, bak şu anda da gördüğünüz gibi. Enteresan bir şekilde kayıyor abi. Bazen de kaymıyor, ne diyeceğim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.